Canlılık kadın çalışmalarında bana göre en önemli konulardan bir tanesi. Biz hayatı yaşarken, deneyimlerken otomatik edinimlerimizle bu hayatı deneyimliyorsak o zaman aslında tam olarak canlı sayılmıyoruz. Ve böyle bir yaşam içerisinde canlılıktan çok da fazla bahsedemeyiz. Bizim çok kolaylıkla merkeze, kendimize ve canlılığımızın o ana temel noktasına gelebileceğimiz organımız, bedensel organlarımız var. Psişik yapımız tamamen bunun üzerine tasarlanmış aslında.
Hocam belli ki biz kendi ritmimize e, uyum sağlayamadığımız için aslında şöyle de diyorsunuz, yaşamın içinde canlı kalamıyoruz, yani yaşamı tam anlamıyla kadın olarak anlayamıyoruz. Kadının canlılığı ile ilgili bir şey söyleyebilir misiniz?
Canlılık kadın çalışmalarında bana göre en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi biz canlı dediğimiz şey daha çok nefes alıp veriyorsa bir canlı, bir varlık, onun canlı olduğunu düşünüyoruz. Ama insan doğasına baktığımızda canlılık sadece bir insanın nefes alıp vermesi, yemek yemesi, uyuyabilmesi, uyanabilmesi gibi e, becerilerle ölçülecek bir şey değil. Hatta çok sevdiğim bir hocamın burada güzel bir örneği var. E, on yedi yaşında ölüp yetmiş yaşında gömülen insanlarla dolu diyordu. Dolayısıyla biz hayatı yaşarken, deneyimlerken e, rutin bir şekilde ya da e, otomatik edinimlerimizle bu hayatı deneyimliyorsak o zaman aslında tam olarak canlı sayılmıyoruz. Çünkü bu rutinlerin, bu otomatiklerin, bu alışkanlıkların arka planında onu harekete geçiren şeyler, kalıplar, kavramlar, bunlar daha çok bize ait olmayan, toplum tarafından, kültür tarafından, işte eğitim sürecimizle birlikte şekillenen şeyler ve biz sadece oradan aldığımız verilerle birlikte otomatik ve alışılagelmiş bir şekilde etki tepki içerisinde yaşıyoruz. Ve böyle bir yaşam içerisinde canlılıktan çok da fazla bahsedemeyiz. Evet, bir kadın, eğer hani konumuz kadın olduğu için kadın diyoruz. Bir kadın çok başarılı bir iş kadını olabilir. Ya da sadece evinde çocuklarına bakan, onunla ilgilenen bir anne de olabilir. Ya da hayatın farklı alanlarında yer alan bir kadın da olabilir. Bizim buradaki canlılık dediğimiz, hayatı canlı bir şekilde deneyimlediğimiz şey bizim sosyal yaşamdaki konumumuzla bir ilgisi yok aslında.
Yani bir kadın her hangi alanda olursa olsun, hangi işi yaparsa yapsın, neye hizmet ederse etsin, ne yaptığından daha ziyade yaptığı şeyi nasıl yaptığı önemli. Yani eğer biz bir işi yaparken, bir eylemi gerçekleştirirken o anda bedenimizde değilsek, o anda duygularımızın, düşüncelerimizin farkında değilsek, nefesimizin farkında değilsek, kendimizle bağlantıda değilsek ki bunları yaparken biz aslında otomatik kalıpların ötesinde bir varoluş sergiliyoruz. Eğer bunu yapamıyorsak o zaman tam anlamıyla canlılıktan bahsedemeyiz. Sadece bir bilgisayar gibi belli bir programa tuşları basılınca tepki veren bir makineye dönüşmüş oluyoruz. Canlı olmak ise yaptığın eylemin, yaptığın e, her neyse o anda onun içinde var olabilmek. Ve bunun için aslında bir kadının her türlü araç ve gereçleri mevcut kendisinde. Bizim çok kolaylıkla merkeze, kendimize ve canlılığımızın o ana temel noktasına gelebileceğimiz e, organımız, bedensel organlarımız var. Psişik yapımız tamamen bunun üzerine tasarlanmış aslında. Önemli olan nokta yani kendimizi tanımak, nasıl bir yapıya sahip olduğumuzun bilincinde olmak ve onu kullanabilecek becerileri elde edebilmek. Ve bu becerileri sadece bir düşünce olarak, bir fikir veya bir idea olarak yaşamak değil, hayatın içerisinde, somut yaşamımızın içerisinde uygulayabilmek. Yani ilişkilerimize yansıtmak, işimize yansıtmak, ruhsal ve manevi yaşamımıza yansıtabilmek, hayatın bütün alanlarında bu canlılığı deneyimleyebilmek.